Ali odasının camından bakıyormuş ve bir de ne görsün? Bir zebra camdan içeriye Ali'ye bana yardım eder misin der gibi bakıyormuş. Çünkü aslan zebrayı kovalamış. Zebra onu korkutmaya çalışsa da başaramamış ve Ali'nin camın önüne gelmiş, Ali'den yardım istemiş. Sonra ne olmuş?
Korkmuş.
Ali mi korkmuş? Kim?
Öbür zebra.
Zebra korkmuş. Peki sonra ne olmuş? Ne yapmış zebra?
Sonra zebra cama gelmiş.
Ee, sonra Ali'ye ne demiş? Bir şey demiş mi Ali? Ali ne yapmış?
Onu evine almış.
Aa, evinde ne yapmışlar?
Bilmiyorum.
Kahvaltı hazırlamış olabilirler mi?
Evet.
Ne yapmışlar? Ay, ne yapmışlar?
Kahvaltı yapmışlardı.
Zebra ne yemiş peki?
Ot.
Ot mu yemiş? Ali ona ot mu koymuş? Hmm. Peki sevmiş mi Ali zebrayı? Söyle onu bakalım. Ali zebrayı çok sevmişti.
Ay zebrayı çok sevmiş.
E, bence e, zebrayı saklaması lazım kahvaltıdan sonra.
Ha, zebrayı saklamış. Ondan sonra?
Ondan sonra e, aslan gelmesin diye onu korumuş.
Hı hı.
Odasının kapılarını kilitlemiş.
Evet.
Sonra e, onu hep yanında götürmüş. Her tarafa nereye gidiyorsa ondan beraber gitmiş.
Onunla beraber gitmişler. Başka ne yapmışlar?
Eğlenmişler. Öyle.
Ha, aslan yakalamamış mı hiç?
Yok, yakalayamamış.
Hayvan.
Hangi hayvanı görmüş?
Aslan.
Aslan görmüş. Ne yapmış? Yaz hemen.
Hmm.
Bakalım ne yapacak. Hadi hikayeyi yaz. Ne yapmış olabilir?
Kaçmış olabilir.
Korkmuş mu?
Hangi? Hmm.
Nereye kaçmış peki?
Dağın arkasına.
Dağın arkasına kaçmış. Ne yapmış orada?
Saklanmış.
Ha, sonra biri bulmuş mu?
Ha?
Gitmiş mi peki?
Aslan onu bulamam.
Bulamamış. Aslan onu bulamamış. Sonra ne yapmış?
Ee, sonra başka birisini arıyormuş.
Hmm, kim bulmuş başka birisi?
Hmm. Hmm, bir tane çocuk
Bir tane çocuk mu bulmuş aslan? Ne yapmış çocuğa?
yemiş.
Sonra o çocuk şey yapmış, yani cesaretlenmiş. Sen niye e, arkadaşların falan yiyorsun? Bence bu sana hiç yakışmıyor demiş. Ve o özür dilemiş. Sonra söz vermiş ve bir daha hı hı.
Aslan mı özür dilemiş? Hı hı.
Sonra söz vermiş, demiş ki bir daha böyle bir şey yapmayacağım demiş. Ondan sonra da bir daha hiç kimseyi yememiş.
Ee, mesela kartal görebilir.
Kartal görmüş. Kartal ne yapmış ona?
Hmm. Zürafanın odasından eşyasını almış izinsiz.
Sonra zürafa ne yapmış?
Zürafa da ona kızmış.
Ha, baş, sonra ne demiş?
Demiş ki şey
Bu kadar mı?
demiş ki şey
Ne, neden benim eşyamı alıyor musun demiş. Ne demiş bir daha söyle.
benim eşyamı geri ver demiş.
Sonra zürafa bir daha yapmayacağına söz vermiş.
Sonra
Daha getiremedim.
hadi getir.
Ve arkadaşından özür dilemiş.
Sonra peki ne demiş züra, e, kartal zürafaya? Bence biraz değiştirelim. Biraz böyle hani aksiyon katalım mı? Ağlasın mı zürafa? Ay, kartal ağlasın mı? Bir şey yapalım ya. Değişiklik katalım. Gel gel yanıma. Ne yapalım? Ağlayarak kaçsın mı züra şey kartal? Uçsun mu? Eşyasını alsın mı? Bir şey yapalım.
Eşyasını alarak çabucak kaçmış.
Sonra ne demiş zürafa? Kartala.
Zürafa onun peşinden koşmuş ama yetişememiş.